Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte su böreği yapacağız. Bir tepsi için altı adet yumurta kullanıyorum. altı adet yumurtayı yoğurma kabımın içerisine aldım ve güzelce çırpıyorum. Üzerine yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tekrar yumurtamı çırpacağım. Su veya süt eklemesi yapmıyoruz. Hamurumuza sadece yumurta koyuyoruz. Yavaş yavaş un ekleyerek güzel bir hamur tutacağız. Hamurumuz çok yumuşak veya çok sert olmayacak. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğiz. Kontrollü olarak un ekleyerek yoğurma işlemine devam edelim. Un miktarı markadan markaya değişeceği için net bir ölçü veremiyorum. Göz kararı biraz ayarlamamız gerekiyor. Şimdi spatulamı içerisinden çıkaracağım ve elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. İhtiyaç halinde un eklemesi yapalım. Hamur çok kısa sürede toparlanıyor zaten. Kabından çıkarıp bu şekilde iki üç dakika boyunca yoğurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi orta sertlikte bir hamur elde ettik. Hamuru toparlayalım ve masamızın üzerine unlayalım. Hamurumuzun üzerine de hafif un serpelim. Hamurumuzu bir on beş dakika boyunca dinlendirelim. Üzerine ben bu şekilde temiz bir buzdolabı poşeti kapatıyorum. Bu arada diğer işlemleri yapmaya geçiyorum. iki yüz gram kadar tereyağını ocağa aldım ve eritmeye bıraktım. Şimdi iç malzemesini hazırlayalım. Bir demet maydanozu güzelce yıkamıştım. Şimdi de çok ince olmayacak şekilde doğruyorum. Maydanozum artık hazır. Gördüğünüz gibi çok ince olacak şekilde kıymadım. Bu arada bir büyük tepsi için malzeme miktarını veriyorum. Dilerseniz siz arttırıp azaltabilirsiniz. Daha küçük de yaparsanız malzemeleri azaltmanız gerekecektir. Şimdi de üç yüz gram kadar tulum peynirim vardı. Onu doğruyorum. Eriyebilen herhangi bir peynir de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde küp küp doğradım ve maydanozların içerisine ekledikten sonra karıştırdım. Eriyen tereyağın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ da ekleyip karıştırdım. Bu arada tereyağın üzerindeki köpükleri de aldım. Bir tencere dolusu da suyu ocağımın üzerine koydum ve kaynamaya bırakıyorum. İçerisine iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Birazdan su böreği hamurlarımızı, yufkalarımızı orada kaynatacağız. O şimdi ben hamurları açana kadar kaynasın. Dinlenen hamuru on eşit parçaya bölelim ve bezeler haline getirelim. Bu aşamaları sizler sıkılmayın diye hızlandırarak yapıyorum.
Masamızı unlayıp bezelerimizi unladığımız tezgah üzerine koyalım. Üstlerini de unlayıp az önce kullanmış olduğumuz buzdolabı poşetini hemen diğer bezelerin üzerine örtelim ve bir bezeyi merdane yardımıyla açmaya başlayalım. Zeminimizi arada sırada unlamayı ihmal etmeyelim. Merdane ve oklava yardımıyla açıyorum. Dilediğiniz şekilde yufkalarınızı büyütebilirsiniz. Hamurumuz dinlendiği için gayet güzel açılıyor. Kenarlarda oluşan yırtıkların hiçbir önemi yok. Hemen açtığımız ilk hamuru yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine alalım. İlk sermiş olduğumuz yufkayı kuru şekilde, yani sıcak suda haşlamadan zemine seriyoruz ve üzerine iki üç yemek kaşığı eritmiş olduğumuz yağdan sürüyoruz. İkinci bezemi de hemen açmaya başladım. İlk yufkayı kuru sermemizin sebebi az sonra da göreceğiniz gibi su böreği hamurlarımızı suda kaynatacağız. Eğer fazla su varsa en alta koyduğumuz bu yufka böreğin içerisindeki fazla suyu emecektir. Dilerseniz ara katlarda da kuru bırakabilirsiniz. Eğer hiç tecrübe etmediyseniz ara katlara da kuru yufka koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Hemen ikinci yufkamı kaynayan suyun içerisine seriyorum. Bu şekilde bir kevgir yardımıyla da her tarafının eşit bir şekilde haşlanması için şöyle döndürüyorum. Orta ateşte yarım dakika boyunca hamurumuzu haşlayalım. Ve daha sonra içerisinden çıkaracağız. Şöyle yufkanın inceliğini de görüyorsunuz zaten. Bezelerinizi her zaman ince açmaya çalışın. Bir kenara da bir kabın içerisine soğuk su koydum. Ve haşlanmış olan yufkamı hemen soğuk suyun içerisine alıyorum. Soğuk suyun içerisinde on saniye kadar bekleyen yufkayı çıkartalım. Şöyle suyunu süzdürerek çıkarmaya gayret edelim. Suyunu iyi süzdürmezsek yufkamız daha yumuşak, daha hamur kalır. O yüzden iyice süzüldüğünden emin olun. İkinci bezemi hemen tepsimin içerisine yayıyorum. Çok düz olacak şekilde değil, bu şekilde buruşturarak yaymaya gayret edin. Hemen üzerine de iki üç yemek kaşığı tereyağı gezdirip sürelim. Üçüncü bezemi de açtım. Hemen kaynayan suyun içerisine alıyorum. Açmış olduğumuz yufkayı yine kaynayan suyun içerisinde yarım dakika boyunca bekleteceğiz. Bu arada bu kaynamakta olan su dördüncü, beşinci yufkadan sonra azalmaya başlıyor. İçerisine yufka eklemeden önce suyun miktarını arttırıp yine kaynatın. Daha sonra yufkanızı ekleyin.
Üçüncü yufkamı da hemen tenceremin içerisinden çıkardım ve on saniye diğer suyun içerisinde beklettim. Bu arada soğuk su derken çeşmeden akan bir sıcaklıktaki su, buz gibi bir su değil. Ama bu su da içerisine sıcak hamur attığımız için ısınıyor. O yüzden ısındığı zaman suyunuzu döküp tekrar doldurun. Çeşmeden doldurduğumuz bir su, dediğim gibi buz gibi bir su değil. Hemen üçüncü yufkamı da tepsime serdim ve üzerine iki üç yemek kaşığı tereyağını da sürüyorum. Dördüncü yufkamı da açtım, kaynattım ve hemen sizlere inceliğini de göstermek istiyorum. Soğuk suda da on saniye bekletip yine süzdürdüm. Dördüncü yufkayı da tepsiye serdikten sonra yine yağlayıp bu kata ben iç harcın yarısını koymak istiyorum. Dilerseniz siz direkt beşinci yufkadan sonra da koyabilirsiniz. Ben en alta dört, araya iki kat ve en üstte tekrar dört kat yapıp on adet bezemli hazırlamış olduğum su böreğini tamamlamak istiyorum. Dediğim gibi dilerseniz siz tek kata da yapabilirsiniz. Bu şekilde güzel oluyor. Bu arada peynirleri kare doğradım. Küp küp olacak şekilde doğradım. Dilerseniz rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Erzurum'da yapılan orjinal su böreği tariflerinde civil peynir kullanılır. Eğer civil peynire ulaşabiliyorsanız civil peynirle de yapabilirsiniz. Yoksa evinizdeki herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Dördüncü kattan sonra peynirimi serdim ve diğer yufkalarımı da önceki yufkalar gibi haşlayıp yağlayıp tepsiye serdim. İki yufkayı şimdi ara kata tekrar seriyorum. Üzerini tekrar yağladıktan sonra hemen peynirli harcımın diğer yarısını da koyuyorum. Dilerseniz direkt ara kata koyabilirsiniz. Yani beş yufkayı açıp iç harcını koyup diğer beş yufkayı da açıp tamamlayabilirsiniz böreğinizi. Ama ben dediğim gibi alta dört yufka, iç harç ve üzerine iki yufka daha, üzerini de en üst kısmını da dört yufka ile kapatıyorum. Kalan dört yufkamı aynı şekilde açıp haşladım. Aralara tereyağı sürerek böreğimi tamamladım. Şimdi böreğimizi hemen dilimleyelim. Bu arada şu an en üst katında yağ yok. Dilimledikten sonra böreğimi yağlayacağım. Kareler halinde dilimledim. Bu arada böreğinizi ocak üzerinde yavaş yavaş döndüre döndüre de pişirebilirsiniz. O zaman böreğinizi dilimlemenize gerek yok. Çünkü çevirirken zorluklar yaşarsınız. Bütün halinde böreğinizin önce alt tarafını kızartıp daha sonra da üst tarafını kızartırsınız. Eğer o şekilde ocak üzerinde pişirecek olursanız tepsinizi güzelce yağlamanızı tavsiye ediyorum. Böreğin üzerini güzelce yağladıktan sonra yüz doksan derecelik fırında pişirdim. Ağır ağır pişti. Gayet güzel oldu. Kızarma derecesini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Alt üst ayar fırında fansız olarak pişirdim. Fırınınızı en iyi siz tanırsınız. En güzel nasıl pişiriyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben yüz doksan derece alt üst ayar fırında pişirdim. Hemen tekrar dilimlerin üzerinden geçiyorum.
Az önce de belirtmiş olduğum gibi su böreği ocakta yapıldığında da gayet güzel, nefis oluyor. Fırında yapıldığında da benzer bir tadı yakalayabiliyorsunuz. Vaktiniz yoksa fırında yapmanızı tavsiye ediyorum ama vaktiniz varsa ocak üzerinde döndüre döndüre pişirebilirsiniz. Benim misafirim olduğu için ben fırında pişirmeyi tercih ettim. Orada diğer işlerimi halletmiştim. Gayet nefis oluyor. Sıcak sıcakken tüketin derim. İçerisindeki peynir eriyen bir peynir olduğu için sıcakken yiyin derim. Şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.